Bu dokunuş, ah bu delilik, sar sar bedenimi. Yok olmak zamanı şimdi.
Üşüdüm, üşüdüm, daldan elma düşürdüm. Ben düşürmedim. Elmalar düşmesin diye ben topluyorum. Ama aşırı derecede düşen elmalar var. Bu elmaları bence değerlendirmemiz gerekiyor. Bunlarla ilgili birkaç fikrim var. Umarım beğenirsiniz. Şimdi bu elmaları bizim daha önceden atalarımız, ecdadımız, amcalarımız, abilerimiz dikmişler. Biz bunları değerlendiriyoruz veya bugüne kadar değerlendirilmiş. Ama bugünlerde ağaçları diken abiler yaşlandığı için değerlendirme şansları yok. Dolayısıyla elmalar toprakla buluşup natürel gübre oluyorlar. Ama biz natürel gübre olmadan önce bu elmaların değerlendirilmesini istiyoruz. Hemen hemen Yozgat'ın bütün köylerinde bu manzarayla karşı karşıyayız. Bence girişimci olan arkadaşlar bu elmalardan elma sirkesi, yeni yeni revaçta olan elma cipsi yapabilirler. Elma marmeladı yapabilirler. Elmalı tartu yapabilirler. Ben mesela tartuyu çok seviyorum. Bilginiz olsun. Bunları değerlendirmek için köylerde bulunan elmalara, yani yerlere dökülen elmalara herhangi bir ücret isteyeceklerini tahmin etmiyorum. Ücret ödemeden bu elmaların sahibi olabilirsiniz ve değerlendirebilirsiniz. Ben bu topladığım elmalardan çok güzel elma sirkesi yaptım. Size de tavsiye ediyorum. Ayrıca toplarken de yiyebilirsiniz. Farklı ağaçların altında farklı farklı elmalar var. Bakın, izliyorsunuz. Bunlar çok güzel şeyler. Bunları gerçekten eski insanlar çok farklı değerlendiriyormuş. Evet, şimdiki insanlar da bunları değerlendiriyorlar. Mesela bunları toplayıp satabiliyorlar. Meyve suyu fabrikalarına satabiliyorlar. Ama şöyle, bunu toplamak için işçi bulmak gerekiyor. İşçiler de 150 lira veya 200 lira gibi bir ücret talep ediyorlar. Haklı olarak talep ediyorlar tabii. Ama toplanılan elma belki işçilere vereceğimiz ücreti karşılamıyor. Oysa siz girişimciler için bunlar ücretsiz olarak sizlere sunulacak. Hemen hemen her köyde bu manzarayla karşılaşırsınız. Dolayısıyla bunları değerlendirmiş olursunuz. Hem de israf olmamış olur. Aksi takdirde bunlar doğal gübre olarak doğayla buluşacaklar. Bilginiz olsun.
Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Dokunuş Oktay'dasınız. Bugün sizlere bir elma ağacının altından sesleniyorum. Oturduğum yerden kalktım ve hemen kameramı yerdeki elmalara çevirdim. Sizler de izliyorsunuz. Elmalarımız bol miktarda var. Ağaçta da elmalarımız var. Şimdi bu elmaların küçük olduğuna bakmayın. Gerçekten tatları çok güzel. Tabii ben bu çekimi yaparken birkaç tane yedim. Bu tarafa geçtiğimiz zaman burada farklı bir elma ağacının altında bol miktarda yine elma görüyoruz. Bunlardan toplanılabilir. Topladığınız elmaları sizler nasıl değerlendirileceğini benden daha iyi biliyorsunuzdur. Eminim buna. Bakın şurada çok güzel bir elma var. Bunları değerlendirmenizi bekliyorum. Hemen hemen elma ağaçlarının olduğu her yerde bu manzarayla karşılaşabiliyoruz. Bakın kanalın içerisine de en az yapraklar kadar elmalar dökülmüşler. Bunları kesinlikle değerlendirebilirsiniz. Yaprakların su kanalına dökülmesi sonucunda çok güzel bir manzara oluşmuş. Şöyle yaptığımız zaman gördüğünüz gibi tabii ki bu arada dikenleri de görebilirsiniz. Yaprak dikenin üzerine düşmüş. Çok güzel bir fotoğraf olur. Şimdi hemen ben bunu sizler için fotoğraflıyorum. Tabii bu mavi kapağı çekmeden bir fotoğraf yapıyorum. Onu da paylaşacağım. Demiştim, farklı yerlerde elmalardan mevcut. Bakın kanala dökülmüş bunlar. Toplayan olmadığı için ya da toplayan olamadığı için. Dolayısıyla biz bunları toplayıp değerlendirebiliriz. Bunlar için köydekiler herhangi bir ücret istemiyorlar. Dolayısıyla değerlendirilmiş olur. Yoksa natürel gübre olarak toprağa karışacak.
Bu çirkin bir görüntü. Lütfen özellikle plastik atıklarınızı çöp torbalarına veya geri dönüşümlerde lütfen kullanın. Bakın burada su götürebildiği kadar götürmüş. İleride daha güzel bir şey var. Manzara düşmeden hop. Evet. Böylece ama tabii ki ilerleyemiyorum. İlginç bir görüntü. Efendim, sen nereden geldin? Sen ne istiyorsun? Kesinlikle elimde olan ekmeği gördü bu. Ve ben sana ekmek vereceğim. Gitme. Gitme, ben sana ekmek vereceğim. Minik yavrular için getirdiğim kebapçının artan ekmeklerinden kedimiz de faydalandı. Ama bu nereden çıktı bu kedi bilmiyorum. Ben burada normal bir çekim yapıyordum. Geldi. Siz de gördüğünüz gibi biz de kediyle ekmeğimizi paylaştık. Evet, ne güzel bir şey. Tam bizim konumuza da uygun bir şey. Yemek söylüyoruz. Artan ekmekler bu şekilde değerlendiriliyor. Bilginiz olsun. Ben de doğadaki hayvanlara bunları getiriyorum. Yani buradaki elmaları da sizler buraya düşmeden, buraya dökülmeden önce değerlendirebilirsiniz. Yani bu bir fikir tabii ki. Onun dışındakiler temenni olur. Evet, şimdi köpeklere doğru gidelim. Mevsimin sonbahar olduğunu söylememe herhalde gerek yok. Ama sizler de fark ettiniz, yapraklar dökülmüş. Tabii ki elmalar da gördüğünüz gibi yol boyunca dökülen elmalar var. Aa, bakın bakın bakın. Evet. Bence güzel bir manzara. Ama bu manzarayı biraz önce de söylediğim gibi atık maddeler bozuyorlar. Lütfen bunları atmayınız diyorum. İşte bunlar ağaçtan dökülen elmalar bu şekilde bir hal alıyor. Sevgili girişimciler, bu elmalar bence sizi bekliyor. Çevreciler, bunlar da sizi bekliyorlar diyor. Ne yapıyorsun? İyi misin? Aslında ben biraz önce bunlar için yemek götürmüştüm. Ama bunlar bulundukları yerde yoklardı. Şşt, şşt, şşt. Hayır hayır, hepinize vereceğim. Hadi bakalım.
Bence görülmesi gereken bir manzara bu. Yani girişimciliğin arasında bunu da sizlerle paylaşıyorum. Bu da hayvanseverlerle ilgili gelsin. Hayvanseverler, sevgili hayvansever arkadaşlar. Bakın lokantalardan arta kalan ekmekleri tanıdığınız lokantalardan alabilirsiniz. Özellikle kış aylarında bu yavrular sizlerden yemek bekliyorlar. Bilginiz olsun. Hep birlikte izledik ve gördük ki gerçekten elmaların yerlerde heder olmasına eminim sizler de razı olmayacaksınız. Ve ben eminim ki buna gerekli aksiyonları alıp değerlendireceksiniz. Ben değerlendirdiğiniz için, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Lütfen kanalımda kalın, bende kalın ve izlemeye devam edin. Ama lütfen kanalımı beğenin veya Yozgat'la ilgili çekmemi istediğiniz herhangi bir konu varsa bunu da benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Hoş kalın, hoşça kalın, kanalımda kalın.